Giresun Kalesi'ndeyiz efendim. Giresun Kalesi Karadeniz'de en önemli kalelerden bir tanesi. Çünkü burası ticari yollara hakim olan, denize hakim olan bir kale. Bugün günümüzde bilhassa hafta sonları inanılmaz ziyaretçi alıyor. Bunun nedeni bu kaleye çıktığınızda Giresun'u komple görebiliyorsunuz. Çok rahat görüyorsunuz. Muhtemelen fotoğraf falan, selfiler havada uçuşuyordur burada diye düşünüyorum. Giresun Kalesi Roma döneminden kalma ve yaklaşık iki bin üç yüz yıllık bir kale. Günümüzde de bu kalenin güney kısmındaki surları kalmış. Döneminde buraya bronz duvarlı kale de demişler. Muhtemelen taşlar güneşten dolayı çok fazla parladığı için bronz kale de demişler. Nereye? Giresun Kalesi'ne. Giresun'un merkezinde tarihi konakların bulunduğu Zeytinlik Mahallesi, iki yüz elli yıl önce inşa edilmiş bir kilisenin içinde yer alan Giresun Müzesi, bir zamanlar Amazon kadınlarının yaşadığına inanılan Giresun Adası, Kurtuluş Savaşı'nın önemli isimlerinden biri olan Topal Osman'ın anıt mezarı ve yaklaşık üç yüz yıl önce inşa edilen ve daha sonra tamamen yenilenen Hacı Miktat Camii gibi görülmesi gereken önemli yerler bulunuyor. Ancak doğal güzellikleri görmek için Dereli ilçesine gitmek gerekiyor. Giresun Dereli'de Kuzalan Şelalesi'ni yol kenarından geçerken görüyorsunuz. Böyle bir platform yapmışlar. Çıkıp onu böyle güzel güzel fotoğraflar çekilebiliyorsunuz. Ama aşağıda bir tane daha platform var. Orada daha da yakına gidebiliyorsunuz. Vazifemiz, hadi aşağı inelim.
Şu arkamda görmüş olduğunuz şelalenin adı Kuzalan Şelalesi. Yani tarif etmem gerekirse biraz gelinliği andırıyor. Yani ben baktığımda bir gelinlikmiş gibi gözüküyor buradan. Bu doğanın susup da keyfini çıkarmak lazım. Su sesi insanı dinlendirir. Kuzalan'ın üstündeki ikinci şelaledeyiz. Değirmenli Şelale burası. Burada da bir seyir terası var. Ben istedim ki buraya bir çıkalım. Size buranın güzelliklerini benim gözümden göstereyim. Buralara kadar gelmişken bu güzelliğin tadını bir tek ben değil, siz de çıkarın. Buraya su basar ormanları demişler ama buraya su çoktan basmış. Buranın adı su basmış ormanlar olması lazım. Bakar mısınız? Her yerden su geliyor. Buraya gerçekten vakit ayırmanız lazım. Burası tabiat parkı, burası güzellikler abidesi. Şelaleleri var, travertenleri var, değirmenleri var. Her yer ağaç, her yer yeşillik. Biz yaza girerken bir dönemde buradayız. Burası bize bu kadar enerji veriyorsa bundan iki ay sonra Kuzalan Tabiat Parkı ne hale gelecek belli değil. Yemyeşil, mis gibi bir yer olacak. Gördüğünüz yer Mavi Göl. Yılda yaklaşık iki milyon ziyaretçi alıyor. Göksu Deresi sodalı bir dere olduğu için de yolda gelirken içinde olan mineraller bazı yerlere tutunup size traverten etkisi yaratıyor. Yani dere boyunca travertenleri görebilirsiniz. Aslında burası cam göbeği renginde bir göl ama mevsim itibariyle hem sular azgın hem yağmurla beraber toprakları da getiriyor. O yüzden de suyun rengi masmavi, yani turkuaz renginde değil ama mevsim itibariyle. Yazın geldiğinizde bu durgun su yukarılara kadar cam göbeği renginde oluyor. Masmavi bir göl oluyor burası. Buralara gelip şu yollarda yürünüp şuranın keyfini mutlaka çıkarmanız gerekiyor.
Göksu travertenlerindeyiz. Bu dağın yamacından sular akarken mineraller tutunuyor ve böyle Pamukkale gibi bir şey oluyor. Yani Giresun'da Pamukkale, Denizli'de Giresun olmuyor. Bu, bu başka bir şey ve buraya girerken kesinlikle ayakkabı, çorap, terlik her şey çıkartılıyor. Yalın ayak giriyor. İyi geliyor. Sağlığa çok iyi geliyor. Egzemalara iyi geliyor, mantara iyi geliyor, her şey iyi geliyor. Biz de şu anda çıkardık haliyle işimizi yapmaya koyulduk. Allah düşüyordu. <laughs> Allah! Allah! Düşmedim, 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 düşmedim. Bak o mineraller bunlar normalde. Bunlar suyun içinde ama gözükmeyecek kadar içinde ve sonrasında buralara tutunup burada çamur oluşturuyorlar. Yani çamur diyoruz ama beyaz çamur diyelim bunlara. Bunların içi bunlarla dolu. Her geçen gün, her geçen yıl buradaki beyazlık artacak. Sarkıtlar, dikitler artacak. Önümüzdeki yıllarda Göksu travertenleri çok ama çok daha güzel olacak. Ya Alp şimdi kötü mü burası, çirkin mi? Çok güzel. Gelin görün. Giresun'da günümüze kadar ulaşan tarihi mekanların çoğu bir zamanlar İpek Yolu güzergahında bulunan Şebinkarahisar'da yer alıyor. Biz de bu ilçeye doğru yola çıkıyoruz. Dereli'den Şebinkarahisar'a giderken Halil Rıfat Paşa'nın adını verdiği bir tünel var burada. Türkiye'nin ilk karayolu tüneli. Bu tünel el yapımı ve bin sekiz yüz seksen beş yılında bitmiş. İşte o tünel sudan bin metre yükseklikte ve otuz beş metre uzunluğunda el yapımı karayollarının ilk tünelinden de geçmiş bulunuyoruz Alp Kırşan'la Bir Yolculuk Hikayesi'nde. Burası Eğribel Tüneli. Normal şartlar altında bu dağı geçmeye kalktığınızda valla kamyoncu arkadaşlarımızın söylediğine göre on beş saati bulan yolculuklar varken şu anda bu tünel bu yolu altı buçuk kilometre kısalttığı gibi burayı da dakikalara indirmiş. Mayıs'ın başında olmamıza rağmen bu dağda hala kar var. Yani şu anlama geliyor. O kışın zor hava koşullarında bu dağdan geçmek gerçekten on beş saate alırken artık dakikalar içerisinde geçiş yapabiliyoruz. Yani Karadeniz'den İç Anadolu'ya çok rahat geçiş sağlayan bir tünel. Giresun Şebinkarahisar yolu ne kadar enteresan bir yol. Türkiye'nin en eski tüneli Halil Rıfat Paşa Tüneli de burada. Türkiye'nin en yeni tünellerinden, en uzun tünellerinden biri beş bin dokuz yüz metre uzunluğuyla Eğribel Tüneli de bu yol üzerinde.
Giresun'un Şebinkarahisar ilçesindeyiz. Şu anda kalenin alt taraflarındayız. Kale oldukça ama oldukça yüksek bir yere konumlanmış. Olur da buralara gelirseniz çıkacağım ben derseniz biraz yanınıza erzak, biraz su falan almanız lazım. Yorucu. Çok güzel bir yerde olan bu kalenin hikayesi de şöyle. Otluk Bey ile mücadelesini kazanan Fatih Sultan Mehmet buradan geçerken buraya geliyor ve geldiğinde Şebinkarahisar'da yaşayan, o devirde yaşayan insanlar hemen kalenin anahtarını kendisine veriyor. Şu anda üstünde durduğum topraklar, inanın bana bu kalenin hakim olduğu çarşılar, sokaklar, pazarlar. Net söylemem gerekirse ilerleyen döneme Şebinkarahisar damga vuracak. Çünkü tarihi eser çok fazla ve ortaya çıkmamış. Önümüzdeki dönem Şebinkarahisar'ın nasıl yükseldiğini göreceksiniz. Tarihi eser Giresun'da, Şebinkarahisar'da adeta. Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz yetmiş üçte Otlukbeli Savaşı'ndan dönerken Şebinkarahisar'dan geçiyor ve buradan geçerken diyor ki buraya bir tane cami yapılsın diyor o zaman. Cami yapılıyor, ahşaptan yapılıyor. Ahşaptan yapılan cami yanıyor, sonra bir daha yapılıyor. Sonra bir daha yanıyor. Ardından da buranın yerel halkı ortaklaşa bu camiyi ayağa kaldırmaya karar veriyorlar ve bin sekiz yüz seksen sekiz yılında bu cami bu gördüğünüz halini alıyor. Minber ve mihrabı çok güzel. Taştan yapılmış, her yerde kesme taş kullanılmış. Camiye girdiğinizde kafanızı kaldırıp sütun başlarından kendinizi alamayacaksınız. Açıkçası iç açıcı ve Şebinkarahisar'ın en güzel camisi Fatih Camii olabilir. Belki Giresun'un da en güzel camilerinden biri Fatih Camisi'dir.
Şimdi Çin Seddi gibi bir yerden gidiyoruz. Yukarıya tırmanıyorum. yedi yüz elli metre civarında sizler için tırmanıyorum. Birazdan çok güzel, çok özel, çok kıymetli şeyler göstereceğim size. Şebinkarahisar'da Meryem Ana Manastırı'ndayız. Bu gördüğünüz yer üçüncü ve dördüncü katı. Giriş katında çamaşırhane var. İkinci katta yemekhane var. Üçüncü katta odalar var. Öğrenciler için odalar var. Son katta da kilise var. Şebinkarahisar'da Meryem Ana Manastırı'ndayız. bin sekiz yüz yıl önce burası mağara kilise olarak yapılmış ve ardından da bin altı yüz yıl önce, yani iki yüz yıl sonra burası manastıra çevrilmiş. bin dokuz yüz kırklara kadar da buraya Rumlar gelip dini törenlerini yapıyorlarmış. Ama şu anda açık hava müzesi gibi bir yer. Şu anda bulunduğumuz yer Şebinkarahisar'ın belki de en üst noktalarından biri. bin beş yüz metre yükseklikteyiz. Şebinkarahisar'a yolunuz düşerse Meryem Ana Manastırı'nı göreceksiniz ve buraya mutlaka çıkmak için kendinizi zorlayın. Çünkü çıktığınızda buradan göreceğiniz manzara bambaşka, manastırda bambaşka.